Çok acımasız biçimde bastırdılar. Çok sayıda insan katlettiler. Fakat Karaman Türkmenlerini sindiremediler. İşte Karaman Türkmenlerin, hayır, coğrafyaları buna müsaitti.
Yani o sırf savaşçı oldukları için mi o? Yok hani İslamlaştırmak için de diyor ya.
Coğrafyaları buna müsaitti. Çünkü bunlar Moğollara, ovalara iniyorlardı. Moğolları taciz ediyorlar. Moğollar bunların üzerine ordu gönderdikleri zaman bunlar Toros dağlarına çekiliyorlar.
Tamam şey yani Rumeli'ye niye için oradan özellikle götürüldüler diyorum yani.
Ha işte onlar böyle bilelenmiş insanlardı.
Hani yani dini şeyleri de mi ön planda onların?
Tabii. Tabii tabii. Evet, evet. Onun için
Yani başka bir taraftan değil de sırf genelde oradan gitmiş bütün aileler.
tabii oradan, evet doğrudur. Oradan çok evladı Fatih de denilen adamlar oradan götürürlerdi.
Evet.
Doğru. Bir şey son olarak bir şey daha söyleyeyim.
Şimdi Mevlevilik bugün oralarda çok yaygın. Bektaşilik falan da. Yani oradan bir şeylik yok mu?
Evet, tabii tabii. Mesela Bektaşilerden de götürürler. Orada da çünkü çok Türkmen bir çevredir. Hacı Bektaş'ın müritleri. Onlarda da gazilik ülküsü çok kuvvetliydi. O gazilik ülküsüyle yetişmiş olan bu insanlar böyle savaş zamanlarında götürürler. Buradan asker toplarlardı.
Yani Balkanlar bugün şey Bektaşi dergahı kaynıyor.
Evet. Tabii tabii. Tabii. Bektaşiler çok sayıda Bektaşi gitti oraya. Avrupa'ya, Balkanlara götürüldü. Evet, bir şey daha hoca olsaydı, hocam da bunu duymasını istiyorum.
Biz naklederiz.
Efendim?
Biz naklederiz ya.
<laughs> Evet.
Belli değil ki ne zaman gelecek.
Evet. Evet, son olarak ben bu şeyi de söyleyeyim. Konuşamam. Siz hocaya nakledersiniz.
Hocam o kültürel faaliyetleri daha çok.
Ona devam ediyorum. Şimdi Selçuklular zamanında bu gulamhanelerden bahsediyoruz. Bu gulamhanelerin yanında Selçuklu medreselerinin de Anadolu'nun Türkleşmesinde ve Müslümanlaşmasında önemli bir rolü olduğunu görüyoruz. Bunu şuradan da görüyoruz. Şimdi elimizde Selçuklular zamanından kalma el yazması eserler var. Bu el yazması eserlerin arka sayfalarında, kapak sayfalarında sık sık rastlarız. Kıraat ve sema kayıtları olur.
Özellikle Sadreddin Konevi'nin kütüphanesinden gelen kitapların içerisinde bunlardan epeyce elimizde eser var. Kitapların kapak sayfalarına yazılır veya arka sayfasına yazılır. Bir sema kaydı konulur veya kıraat kaydı konulur. Bunun manası şudur. O dönemde kitap böyle herkesin önünde bir kitap yoktu. Kitap kıt bir şeydir. Ve çok pahalı bir metadır. Herkes kitap bulunduramıyor. Onun için orta yerde bir tane kitap vardır. Birisi kitabı okur, diğerleri dinler. Burada 10 kişi, 15 kişi varsa o 15 kişi kitabı dinlerler. Ve bu dinleyenlerin adları buraya yazılır ve o yazı onlara bir şey haline gelir. Bir diploma haline gelir. İcazetname haline gelir. Bu tür icazetnameler pek çoktur. Örnekler de çoktur. Şimdi Selçuklu medreselerinde bu düzenlenen bu kıraat kayıtlarında bazı şahısların adları geçer. Bakıyorsunuz adam gayrimüslimdir. Mesela diyor Gulbek bin Abdullah. İbni Abdullah'tır o. Bir tabi babası Abdullah'tır.
Gayrimüslimse zaten babası Abdullah diye yazılır. Başka bir şey yazılmaz. Evet.
Gulbek bin Abdullah. Bakıyorsunuz gayrimüslimdir. Ayaz bin Abdullah. Fakat o Ayaz bin Abdullah veya Gulbek bin Abdullah o eseri okumuş orada ilim adamlarıyla birlikte, o da dinlemiş ve oraya imza koymuş. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki Anadolu'da o gayrimüslimler arasında da çok sayıda bizim ilimleri, İslami ilimleri okuyan zevat vardı. Bu Gulbek bin Abdullah dediğim Sadreddin Konevi'nin ders halkalarında sık sık adı geçen adamdır. Sadreddin Konevi mesela Cami'ül Usul fi Ahadisir Resul adlı kitabı başından sonuna kadar talebelerine okutmuş. İşte o talebelerden birisi de bu Gulbek bin Abdullah'tır. Demek ki Cami'ül Usul fi Ahadisir Resul adlı kitabı okuyabilecek, dinleyebilecek derecede bir şeydir. Bir gayrimüslimdir. Gayrimüslim olarak onu okumuş. Ayaz bin Abdullah uzun şeylerde, kıraat kayıtlarında bu Ayaz bin Abdullah'ın adı geçiyor. Ve sonra bu Ayaz Er-Rumi diye geçiyor kaynaklarda. Daha sonra bu Ayaz Er-Rumi orduya intisap etmiş ve yüksek askeri sınıftan bir adam konumuna gelmiş.
Bakın bir dönemde gayrimüslim olarak o kitabı okumuştu. Okuyordu. Netice olarak şunu demek istiyorum. Sadece bu tekkelerin, zaviyelerin Anadolu'nun kültürel yapılanmasında bunların rolü olmadı. Bunların içinde Anadolu'daki medreselerin de büyük bir payı oldu. Bu medreselerde de çok sayıda gayrimüslimler orada eğitim görüyorlardı. Dinlerini öğreniyorlar veya onlara din öğretiliyordu. Ve bu eğitimlerin sonunda da onlar bakıyorsunuz Müslüman oluyorlardı. Çoğu zaman Müslüman oldukları zaman da adlarını değiştirirler. Yani Müslüman bir ad alırlar. Mesela bakıyorsun Konya'da bir zat var. Diyor Arslan el-Mavrazemi. Arslan Türkçe'de biliyorsunuz. Mevrazemi de Mavrezemos soyundadır. Mavrezemos ailesindendir. Demek ki bu adam Mavrezemos ailesindendir. Müslüman olmuş ve Aslan adını almış.
Dersen küçük bir ilave yapayım.
Bunun gibi buyurun.
Mesela bu Osmanlı mahkemelerinde en fazla gayrimüslimlerin mahkemeye başvurdukları görülür. Halbuki kendilerine hukuk davalarında istedikleri kişilere başvurma yetkisi verilmesine rağmen kendi din görevlilerine güvenleri olmadığı için tamamen bizim kadılara müracaat etmişlerdir.
Evet.
Tabii orada büyük bir güven sağlanmış doğrusu gerçekten.
Evet. Tabii tabii. Evet. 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 Bu şeylerin yanında, bu müesseselerin yanında, kıyısında, köşesinde bir de sokakların durumuna göz atacak olursak, şehirlerde pazar yerleri vardı. Fakat Selçukluların en büyük pazar yeri şeydi. Kayseri'de bugün adı Pazarören olan bir yerdi. Burası milletler arası panayır yeriydi. Bakın, milletler arası panayır yeri. Bu çok geniş bir çarşıydı. Yaz aylarında kurulan bir pazar yeridir. Bu pazar yerinin adı da Yabanlı Pazarı'dır. Yani yabancı tüccarların iştirak ettikleri bir pazar yeridir. Bu çok büyük bir pazar yeriydi. Ve bu pazar yerine dediğim gibi Venedik'ten, Bizans'tan, Kırım'dan, İran'dan, Kafkasya'dan, Mısır'dan, Suriye'den tüccarlar buraya mal getirirler ve burada mallarını pazarlarlar ve gittikleri zaman da burada mamul eşyalar, Anadolu'da mamul eşyalar alır, memleketlerine götürür veya ihtiyaç duydukları maddeleri buradan alır, memleketlerine götürürlerdi. Bu pazar yerleri, her şehirde böyle küçük küçük pazar yerleri vardı. Fakat özellikle o büyük